Siz yola çıkarken ya ben grupta 3. olayım, Avrupa Ligi'ne gideyim, oradan kupayı alırım diyemezsiniz zaten. Süreç bunu getirebilir, bu ayrıdır. Süreç bunu getirdiğinde biz şu yorumu yapabiliriz. Aa, daha iyi oldu Galatasaray için veya keşke gruptan çıksaydı, bu yorumları yapabiliriz ama en başından yola çıkarken böyle bir plan yapamazsınız siz kesinlikle. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde ise eğer hedefi Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmaktır. Yani Galatasaray'ın olduğu yerde iddia vardır her zaman. Evet, ben şu an taraftarların biraz enerjisini düşük görüyorum ki haklılar sonuna kadar. Yani çok kötü bir Molde eşleşmesi, çok kötü kelimesini kullanıyorum ama daha da fazlasını kullanabiliriz burada bu eşleşme için ama sonuç itibariyle Galatasaray'ın önümüzde çok iddialı olabilecek, çok heyecan verici bir kadrosu var. Bu kadro eğer sahada hakkını verebilirse Galatasaray neden olmasın gruptan çıkabilir bence. Bu imkansız değil. Tabii ki Avrupa Ligi'nde şampiyonluk, Galatasaray'ın yeniden o başarıları yakalaması, bunlar güzel şeyler ama Galatasaray'ın olması gereken yer Şampiyonlar Ligi. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde sürekli oynayan, sürekli yer alan ve gruptan çıkan, daha sonra çeyrek finalleri gören ya da yarı finalleri gören bir kulüp olması gerekiyor. Çünkü yapılan yatırımlar ortada, alınan oyuncular ortada, Galatasaray camiasının büyüklüğü ortada. Galatasaray her zaman daha önce yapmadığını başarmayı hedefleyen bir kulüptür. Daha önce neyi başarmış Galatasaray? Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finali başarmış. Demek ki bundan sonraki hedef daha üst seviyedir. Hemen ben bu sene olacak demiyorum bunu, yanlış anlamayın. Hedef bu olmalı Galatasaray için uzun vadede. Ama tabii ki gerçekçi de olmamız gerekiyor. Galatasaray'ın şu anki durumu çok umut verici değil. Bunu kabul ediyorum. Ama 20 gün sonra biz nasıl bir yerde olacağız bunu da bilemiyoruz. Yani futbolda 20 gün çok kısa bir süre değil bence. Bazı oyuncuların takıma girmesi bir anda takımın çehresini de değiştirebilir. Bu bir domino etkisi yaratıp diğer oyuncuları da yükseltebilir. O yüzden de biz 20 gün sonra, 25 gün sonra nasıl bir Galatasaray olduğunu bir görelim. Ondan sonra çok daha net bir şekilde o hedefleri çizebiliriz.
Evet, şimdi Erol Bey çok acayip ilginç bir yorum yapmış. Onu da hemen ekrana getirmek istiyorum. Galatasaray birinci olur, rahat olun, Molde olmaz bu maçlar demiş. Yani Erol Bey'e şu anlamda katılıyorum. Kesinlikle Galatasaray Molde'ye karşı o iki maçta oynadığı futbolu bu gruplarda oynamayacaktır. Hani onu zaten söyleyelim ki eğer zaten oynarsa Galatasaray için hani korku filmi seviyesinde 6 maç izleriz ama böyle olmayacaktır. Ben de bu şekilde düşünüyorum. Onun dışında şimdi Onur abi yayının sonuna doğru geliyoruz. Yani birkaç dakikaya bitireceğiz ama transfer konusunda da özellikle orta saha konusunda da çok ufak değinmek istiyorum. Yani Galatasaray'da uzun zamandır beklenen bir orta saha konusu var. Fabrizio Romano'nun bir Ndombele tweet'i vardı. Gün içerisinde Galatasaray'ın hala ciddi anlamda devrede olduğu. Onun dışında Emil Breivik, yanlış hatırlamıyorsam ismini, Molde'nin orta saha oyuncusu, genç isim, yine Galatasaray'ın gündeminde. Sofyan Amrabat için yine Manchester United'ın teklifinin reddedildiği son dönemde, yani son günlerde çıktı. Onun dışında farklı isimleri de her zaman konuşuyoruz ama yani Saul Niguez ismi yine tekrardan gündeme gelmeye başladı. Donny van de Beek ismi gündeme şimdi söyledikçe aklıma geliyor abi diğer isimlerde. Yani en son Van de Beek ismi de gündeme geldi ama şu an Galatasaray'a böyle en yakın orta saha oyuncusu diyebileceğimiz kişi sence kim ve taraftarın da bu yükselen beklentisini karşılayacak bir isim olur mu bu transfer?
Açıkçası çok gerçekçi konuşacağım. Bence şu an Erden Timur, Okan Buruk ve Dursun Özbek dışında Galatasaray'ın ilk hedefinin kim olduğunu kimse bilmiyor. Herkes bir tahminde bulunuyor. Çünkü zaten siz transfer market sitesine girip bir tarama yaptığınız zaman zaten 7-8 tane oyuncu çıkıyor karşınıza. Herkes bu oyuncudan birini yazıp tweet atabiliyor. Tabii ki herkes için konuşmuyorum bunu. İşini layıkıyla yapan birçok meslektaşım var ama şu anda iş biraz lotoya dönmüş vaziyette. Herkes bir isim ortaya atıyor ve bu isim üzerinden bir etkileşim kasmaya çalışıyor. Benim net bir bilgim yok bu konuda. Yani çünkü çok gizli yürütülüyor bu operasyon gerçekten de. Ndombele diyen var. Thomas Partey diyen var. Dediğim gibi Van de Beek dün ismi ortaya atıldı İngiliz basın tarafından. Ve çok daha fazla iddia var ortada şu anda. Saul Niguez dün yine konuşuldu. Ama şu çok net ki Galatasaray'ın iki oyuncu alması çok mümkün gözükmüyor ortalarına. Çünkü oradan Oliveira'dan çıkılması gerekiyor ikinci oyuncunun alınması için ama henüz o konuda bir girişim göremiyorum ben. Yani gözüken o ki Galatasaray tek bir oyuncu alacak yabancı olarak orta alana. Evet, yerli oyuncu Eyüp büyük ihtimalle gelecek.
Evet.
Eyüp Aydın, Berkan Kutlu'nun yerine. <clears throat> Onda bir problem yok ama pardon. İkinci oyuncu, yani mesela Emil Breivik tarzında ikinci bir oyuncu sanki çok mümkün gözükmüyor. Galatasaray'ın oraya alacağı oyuncu net kariyerli, ünlü bir 8 numara olacakmış gibi duruyor. Mesela Ndombele konusunda şimdi az önce baktım. Di Marzio'nun bir haberi vardı. Inter kiralama teklifi yaptı diye. Yarın bence Galatasaray için kritik gün. Neden kritik gün? Avrupa'nın majör liglerinde transfer kapanacak. Ondan sonra çok daha net göreceğiz bence bazı şeyleri. Yani 1 Eylül gecesinden itibaren 4 Eylül gecesine kadar Galatasaray için çok daha hareketli olacak. O yüzden de o 3 günü bence biraz beklememiz gerekiyor. Mesela Ndombele örnek veriyorum, yarın gece Tottenham'ın kadrosundaysa Galatasaray için yollar açılabilir. Bunu birkaç oyuncu daha içinde. Mesela Sofyan Amrabat'ı Manchester United istiyor mesela. Manchester Sofyan Amrabat'ı alamazsa Galatasaray için yollar açılabilir. O yüzden de yarın çok kritik Galatasaray için. Yarını bir gördükten sonra bence çok daha net birkaç isim ön plana çıkacak sanki.
Evet, yani 1 Eylül'de Avrupa'nın büyük liglerinde transfer dönemi kapanıyor. 4 Eylül'de de Şampiyonlar Ligi kadro kayıtları var. Bu 3 günlük, 4 günlük süre Galatasaray için çok önemli, değerli diyebilirim. Abi çok teşekkür ediyorum.
Kısa ekleme yapabilir miyim?
Evet.
Yani
Evet, tabii ki abi. Ya devam da edebiliriz bu arada abi. Şu an ciddi anlamda yoğun bir ilgi de devam ediyor. Yorumlar da geliyor. İzlenme sayımız da güzel devam ediyor. Ve izleyicilerimize de bu yayını beğenmelerine davet ediyoruz. Eğer bu yayını beğenirlerse daha fazla Galatasaray taraftarına da ulaşabiliriz abi. Sözü sana bırakıyorum.
iletişim önemli sosyal medyada. Bir gelir de getiriyor artık ama taraftarın duygularıyla da oynamamamız lazım. Yani bugün Rodrigo de Paul haberlerini gördüm. Yani sanırım insanlar Avrupa futbolunu da takip etmiyor. Şimdi Atletico Madrid'in son maçı 7-0'lık galibiyet. İnanılmaz bir oyun oynadı Rodrigo de Paul. 2 tane inanılmaz asisti vardı. Bayıldım. Yani takımın çok net en iyi 3-4 oyuncusundan bir tanesi. Yani değerini biliyoruz. Piyasa değerini biliyoruz. Transferin bitimine kaç gün kalmış şurada? Siz 2 günde De Paul'u mu getireceksiniz buraya? Mümkün değil böyle bir şey. Yani o yüzden de taraftarın duygularıyla çok fazla oynamamak gerekiyor. Bu biraz da beklentiyi arttırıyor. Mesela örnek veriyorum. Taraftar De Paul beklerken işte Ndombele gelince aa Ndombele geldi deyip oyuncu beğenilmemeye başlanıyor bu sefer. O da biraz tabii ki olumsuz bir durum. O yüzden de ayaklar biraz yere sağlam basmalı. Galatasaray önünde çok uzun bir süre yok. Ama şundan çok eminim ki yönetim çok ciddi bir çalışma içinde. Yani o beklenen 8 numara mutlaka gelecek ama isim konusunda emin olabilirsiniz şu an kimsenin çok net bir bilgisi yok arkadaşlar. Gerçekten de yönetim bu konuda çok ciddi bir operasyon yürütüyor. Çünkü 3 gün kala eğer bir isim ortaya çıkarsa bu ismin maliyetinin yükselme ihtimali çok artacaktır. Mesela Erden Timur şu an İstanbul'da kura çekimine gitmedi. Çok önemli bir ayrıntı. İstanbul'da görüşmeleri yürütüyor, transfer görüşmelerini. O yüzden de ben yarından itibaren, yarın mesela öğleden sonra itibariyle Galatasaray'daki hareketliliğin çok daha artacağını tahmin ediyorum.